Evet sevgili öğrencilerimiz, sekiz aydır İngilizce kursumuza geliyorsunuz. Şimdi sırayla, neden?
Beni sekiz ay saymayın.
Ha sen üç yıldır geliyorsun Reşat. üçüncü yılın. Şimdi peki arkadaşlar, şimdi size bir takım sorularım olacak. Bana lütfen düzgün ve doğru, açık ve net cevap verin. Nasıl geçti ee, Atıkan ee, sekiz ayın? Anlatır mısın?
İyi geçti. Biz de çok şeyler öğrendik burada. Ee, çoğu İngilizce konusunu öğrendim. Güzel yani.
Arkadaşların, e, yeni arkadaşlar edindin. Nasıl arkadaşlarınla iletişimin nasıldı?
Arkadaşlarımla iyi anlaşıyorum. Ee, şu an oyun oynuyoruz onlara.
Öğretmenin?
Öğretmenim de çok iyi.
Tamam, teşekkür ederim. Doğukan.
Doğu.
Doğu. Kan fazla oldu.
Atakan'la aynı düşünceyi paylaşmak istiyorum.
Ekstra söyleyeceğim bir şey yok mu Doğu?
Yok.
Neden?
Bilmem.
Tamam o zaman. Memnun kaldın mı sen sekiz aydan?
Çok.
Haftaya bitiyor, sertifika alacaksın. Ne diyorsun? Duygulandın mı?
Hayır.
Niye?
Neden duygulanayım?
Tamam. Evet, Reşat'ı çekiyoruz. Reşat üçüncü sene.
Evet öğretmenim, şu Batuhan olmasaydı sınavlar çok güzel geçecekti ama.
E, Batuhan ödülleri götürdü tabii.
Şu küçük Batuhan.
Ödülleri götürdü.
İnşallah araba büyük çarpsaydı da yaralansaydı.
Niye ya? Arkadaşımız o bizim.
Araba büyük çarpsaydı.
Neresi arkadaş?
Öyle deme, öyle deme.
Bir yerleri kırık onun ya.
Öyle değil. E peki bu sene ödülleri alamadın da geçen sene ödülleri sen götürdün hep.
Olsun.
Bu sene Batuhan, Batuhan çıktı, ödülleri aldı.
Ama o altıya gidiyor.
Sen memnun kaldın mı? üç senedir buradasın. Memnun kaldın mı?
Memnunum.
Seneye de gelecek mi?
Geleceğim.
Seni çok öpüyorum.
Batuhan gelmezse ama.
Deli. <laughs> e, haftaya sertifika alacaksın. Son bir şey söyler misin? Mesaj verir misin?
Hiç duygulanmadım.
Bilmem.
Bilmem mi? Doğu. <laughs>
Çok güzel bir şey. Doğru.
Teşekkürler.